Evet, merhabalar. Bugün sizlerle Unity'de iki boyutlu yağmur efekti nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Ben şimdi şöyle basit bir şey yaptım. Hemen hızlıca açılsın programım. Gördüğünüz gibi yağmurumuz yağıyor ve yere dam, e, yere zemin kısmına değdiğinde de e, dağılıyor. Hani böyle basit bir sprite modellerle yağmur efekti yapmaya çalıştım. Tabii bunu particle effect ile yaptım. Şimdi gelin bunu nasıl yapıyoruz? Hep birlikte beraber öğrenelim. Şimdi e, ne yapalım? Yeni bir sahne oluşturalım. Sıfırdan başlayalım. Şuradan balık oluşturduk. Hemen buradan kamera rengini siyah yapıyorum. Daha sonra bir tane e, şöyle kare ekleyelim. Karemiz nerede? Burada. Bunun e, koordinatlarını resetleyelim hemen. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu hemen şöyle çift tıklayıp uzaklaşıp şuradan bakın, şunu tıkladığınızda şöyle uzatabiliyorsunuz. Aşağı insin bu e, zeminimiz. Şimdi bir tane particle effect ekleyelim hemen. Buradan sağ tık yapıp iki D obje, e, pardon, efektten particle effect. Gördüğünüz gibi particle effect'imiz bu şekilde geldi. Buna biz yağmur diyelim. Ya da rain diyelim. Bir öncekinde yağmur yapmıştık, karışmasın. E, yağmur dedik buna ya da rain İngilizcesi. Şimdi devam ediyoruz. İlk başta arkadaşlar bunun e, render kısmından, şurada sağ tarafta render kısmından şurayı sprite yapıyoruz. Sprite default mode. Bakın kare kare oldu. Böyle. Daha sonra bunun collision bölümünden, yani şu sağ tarafta şuraya tıklıyoruz. Burayı world diyoruz. Dünya. Daha sonra bunun modelini arkadaşlar iki boyutlu. Daha sonra bunun sıçramalarını gördüğünüz gibi sıfır yapıyorum ki bakın. Mesela beş yapayım. Bunu siz de deneyebilirsiniz. En fazla bakın iki oluyor. Ben sıfır yaptım. Şu sağ tarafta da çıkıyor zaten. Daha sonra lifetime loss, yani şu şu kadar süre sonra kayıp olsun manasına geliyor. Yani benim anladığım o. Şu şekilde yaptık. E şimdi ben e, bunun aşağı doğru akmasını istiyorum. Fakat bundan önce şunu unuttuk. Zemine bir tane box collider ekliyoruz. Şuradan iki D ekledik onu da hemen tekrar geldik buraya. Şimdi gördüğünüz gibi bu yukarı doğru gidiyor. Ben bunun alt aşağı doğru gitmesini istiyorum. Buradan arkadaşlar rotation kısmından gördüğünüz gibi, pardon özür dilerim, shape kısmından şurada bakın e, Şunu shape'i, yani şeklini kutu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın bir bütün oldu. Daha sonra bunu doksan yapalım. Ama gördüğünüz gibi takıldı hani, ya da eksi doksan yapsak yine olmadı. Bunu nasıl yapabiliriz? O zaman şurada rain'i tıkladık ya, particle efektimizi resetliyoruz. Buradan resetledik. Şimdi buradan doksan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu sefer aşağı doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi ama e, bir bütün olarak gidiyor. Bunu scale bölümünden, genişlik bölümünden mesela altı yapsak bakın dağılıyor. Fakat şöyle bir sorun var. Yağmur damlıyor ve aşağıda birikiyor. Bunu şimdi nasıl yapabiliriz? Şuradan bakın aslında yok oluyor. Biraz daha yukarı çıkaralım. Şöyle. Gördüğünüz gibi bakın aslında yok oluyor. Şurada görüyor musunuz? Fakat e, kayıp süresi gecikiyor. Şimdi mesela şurada e, collision bölümünde gelelim tekrar şuraya. Mesela sıfır nokta iki yapsak bakın daha hızlı yok oluyor. Gördünüz mü? bir yapsak nasıl olacak? Bakın bir en mantıklısı. Gördünüz mü? Bunu adım adım yapıyorum ki siz de görün. Mesela sıfır nokta beş yapsak şöyle sıfır nokta beş de ideal. Bunu siz kendiniz kurcaladıkça yaparsınız. Daha sonra e, shape kısmından şuradan shape kısmı nerede? Şu render kısmını da kapatalım. Heh, shape kısmından buradan işte e, büyüklüğünü ve hangi konumda gideceğini ayarladım. Daha sonra e, şöyle tıkladığınızda bakın şöyle bir alan geliyor. Burada start size diye bir bölüm var. Yani başlangıç büyüklüğü. Bunu örneğin beş yaptık. Ne olacak? Bakın çok büyük oldu. E bizim bu yağmurumuz olacak. iki de çok büyük. Biz bunu gelin bir değil de bakın bir de böyleydi. sıfır nokta bir yapalım. Hatta bu çok küçük oldu. sıfır nokta üç olsun. Heh, böyle daha tatlı oldu. Burada e, süresini, duration, şuradaki süresini ben bir yapıyorum ki hızlanıyor. Bakın yok oluyor. Daha sonra bakın gelelim buna. Gravity var burada arkadaşlar. Yer çekimi. Şimdi diyelim ki bu yağmur çok sakin sakin yağıyor olsun. Bunu sıfır ideal. Bunun hani eksi bir oluyor mu deneyelim. Olmuyor gördüğünüz gibi. Ama diyelim ki oyununuzda çok böyle dolu yağmış gibi bir efekt vermek istiyorsunuz. Şunu iki yapın. Bakın. Gördünüz mü? Ya da kar. Karda bunu yapabilirsiniz. Bakın birde mesela. Ama bence bu sıfır iyi şu an. bir yapmayacağım bunu ben.
Daha sonra emisyon bölümü var burada. Şuradan şu, bakın şu üstte. Bunu e, zaman içinde oran diye hani ben baktım Türkçe anlamına. Bunu ben mesela şu an on ya bir yaptım. Bakın tek tek. Ben bunu on yedi yapıyorum. Mesela bu çok kalabalık oldu. on iki olsa daha iyi oldu. Daha sonra evet, buna şimdi biz e, şöyle bir sprite eklememiz lazım. Ben şöyle e, çizmiştim Inkscape'ten. Şurada bakın sprite'ları. Bununla ilgili sprite render bölümünde detaylı bunları anlatmıştım. Yine isterseniz anlatırım hani bunu nasıl yapıyoruz. Siz bunu isterseniz Photoshop'ta ya da başka bir programda çizip bu şekilde şuradan e, sprite modunu, bu single gelir, siz multiply yapıp buradan sprite editörü tıklayıp parçalıyorsunuz. Sprite render videosunu izlerseniz e, bunu rahat bir şekilde yaparsınız. İşte yağmur sıfır, bir, iki, üç ve dört. Şimdi gelin bunu e, şu şekilde bir animasyonunu yapalım. Bunu da nereden yapıyoruz? Texture Sheet Animation diyor. Şunu seçtik. Şöyle aktif hale getirdik. Bunu şimdi arkadaşlar gridini sprite modu alıyoruz. Burada bakın bizim kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya da bu bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bunları ben tek tek buraya atıyorum. Bakın çok büyük oldu. Şimdi bu şekillerin üstünde oynayacağız. Şu dört olacak. Şu üç olacak. Şimdi bakalım sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şuradan e, zaman kısmını seçiyorum. Şurada bakın. Şu ayarlarla F P S'dir. Bakın biz ama lifetime. Şurada şunu tıkladığınızda şöyle bir seçenek geliyor aşağıda. Oynayacağız üzerlerinde. Bakın. Bu biraz yalnız e, büyük oldu. Onu şuradan Shape bölümünden bakın buradan position ayarlıyoruz. Bunu beş yapsak ya da iki yapsak bu genişlik beş, altı olsun mesela. Ee, size'ını şuradan düşüreceğim arkadaşlar. sıfır nokta bir yapacağım. Şimdi daha tatlı oldu. Buradan bakın bunu mesela sıfır nokta beş yaptığımda çok büyük oluyordu. sıfır nokta bir yaptım. Şu an bakın daha güzel oldu. Daha sonra bakın şurada kalmıştık. E, zamanını ayarlıyorduk. Şuradan ben şunu seçiyorum. Şöyle e, Mesela burada bakın zaman. Burada mesela daha yere düşmeden dağılma moduna giriyor. Şöyle yapsak güzel olmuyor. Şunu da ben oynamak istiyorum üzerinde. Mesela bir ile başlıyor ya. Şöyle altıncı şuraya kadar çift, çift tıkladığınızda şöyle bakın. Sonra şunu şöyle deneme yanılma arkadaşlar. Şuradan yapsak bir saniye. Şöyle yapsak. Şimdi dördüncü saliseye kadar şöyle gelsin. Bakın. İyice karıştı. Evet. En güzeli bu. Bulduk sonunda. Şuradan arkadaşlar e, frame over time, yani burada burada beş adımda ya yağmurumuz. Onu ayarlayabiliyorsunuz. Ne yapabiliriz? Şu sondakini şöyle yapsak. Bakın. Tamam. En mantıklısı bu şu an. Şöyle e, zeminimizi biraz daha yukarı aldığımızda bakalım şimdi nasıl oldu. Gördüğünüz gibi hani bununla daha önce de ayar yapabilirsiniz. Ben burada particle effect'te hani yağmur nasıl yapılır onu anlatmaya çalıştım. Hatta e, şunu shape kısmından sekiz yapıp daha geniş bir alana yayılmasını sağlayabilirsiniz. E, umarım videoyu beğenirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.